Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bu videoda sizlerle birlikte yirmi dört saat boyunca gizlice
Pastanede kalacağız.
yani pastane evinde arkadaşlar. O zaman gidelim. Gördüğünüz gibi gece ve her taraf sessiz, karanlık. Birkaç kişi var. İnşallah güvenliklere yakalanmayız bu arada.
Evet, gerçekten güvenlikli olduğu için gece ne olacağını gerçekten hiç bilmiyorum.
Hiç bilmiyorum kaçacağız.
Yataklar, ne yiyeceğiz, sonra nasıl diyeyim, nerelere gideceğiz, gizli yerler var mı? Çok güzel. Ee, acaba bizi fark edecekler mi? Çok heyecanlıyım. O zaman hemen gidelim.
Hadi geçelim.
Evet.
O zaman arkadaşlar gidebiliriz. Bu arada bence yani güzel bir yere benziyor. Bu arada bu kapıdan girmeyelim bence. Bizi direkt park ederler. Geldik şimdi, gördüğünüz gibi böyle donatlı bir simgesi var. Buradan atlarsak herhalde balkona giriş yapabiliriz direkt diye düşünüyorum.
Şuradan atlayacağız herhalde.
Evet, direkt balkona giriş yapabiliriz. Oradan girebiliriz. Atla Reyyan'a. Çok korkuyorum. Buradan da atla şimdi.
Atladım.
Ay çok korkuyorum. Dur atlayayım. <laughs> Atladım.
Ay.
Arkadaşlar şimdi evet girelim mi?
Şurada bir kapı var. Hadi girelim.
Arkadaşlar şimdi giriyoruz.
O zaman hadi girelim.
Arkadaşlar bu balkon bizi nereye getirdi böyle?
Burası yoksa
<gasps> Ustaların yeri, gizli ge- geçidi gibi bir şey.
pastanelerin yapıldığı yer.
<gasps>
Kıyafet var. Usta gibi gözükmemiz lazım.
Arkadaşlar şimdi bunu taktım. Ay ama benim içimde bu vardı. Ne yapacağım?
Bir şey olmaz, hadi gel. İnşallah fark etmezler.
İnşallah. Arkadaşlar bakın şu malzemelere. Çok güzel duruyor.
Wow.
Ah, birisi geliyor. Çabuk saklan Reyhan, saklan saklan.
Kaç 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 kaç.
Şuraya saklan. Kesin saklan saklan. Arkadaşlar şimdi biz buraya saklandık.
Eğileyim mi?
Eğileyin çabuk geliyorlar. Bir ses tıkırtı duydum.
Ay kaç kaç.
Ben bir ses mi duydum? Kim var orada? Ah, orada biri var. Orada biri var. Kim var orada? Yo, hiç kimse yokmuş bu mutfakta. Bugünün yorgunluğuyla yanlış gördüm. Neyse ben görevime devam edeyim. Allah Allah ya, ben de bu aralar çok yanlış görüyorum. Reyyan ben bir bakayım. Gitmiş mi? Gitmiş gitmiş. Yaşasın, kurtulduk.
Yaşasın, kurtulduk.
Evet arkadaşlar şimdi artık istediğimiz gibi eğlenebiliriz. Çünkü bizim.
Yay.
Hadi bakalım gidelim. Bu arada kamerayı çok fazla kamera açtım. Şimdi bu usta kıyafetlerimiz var. Burada tarifler var. Reyhancığım sen de kalk.
Evet kalktım.
Burada usta tarifleri var arkadaşlar. Evet hepsini deneyelim bence. Benim canım tatlı çekti.
Ben evet benim canım da tatlı çekti. İlk yapan kazansın yapalım.
Tamam. Ben her zamanki gibi bildiğim bir tatlıyı yapacağım.
Ben de bildiğim bir tatlıyı. Sen şey tatlısını mı yapacaksın?
Ay unuttum.
Ee, kek gibi bir şey miydi?
Cheesecake yapacağım.
Ben de e, bildiğim bir kek yapacağım. Bu da rulo pasta arkadaşlar. Çok seviyorum rulo pasta yapmayı. Hem eğlenceli hem de tadı çok güzel oluyor. Şimdi Nihoş yapıyor arkadaşlar.
Ben yaptım arkadaşlar.
Hadi koş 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 koş.
Koydum.
Ben de koyayım bari.
Ay tadına bakalım mı?
Bakalım. Hadi koş.
Evet arkadaşlar, şimdi tadına bakacağız.
Bak. Sen benimkini ye, ben seninkini yiyeyim.
Tamam.
Ay Nihan çok güzel yapıyorsun şunu ya. Ben de yemek istiyorum.
Ben sana bir gün tarifini öğreteyim. Arkadaşlar bu arada siz nereden biliyorsunuz bu kadar çok derseniz, biz buraya ara sıra geliyorduk. Bize izin veriyorlardı çünkü çok fazla geliyorduk. O yüzden biliyoruz.
Evet, burası aslında biz bu yere eskiden bir geliyorduk. O yüzden biz bir tık tanınıyoruz.
Evet.
O yüzden izin veriyorlar.
Burada tanınıyoruz yani buranın sahibi tanıyor ama güvenliklerinin bizim iş yaptığımızdan haberi yok arkadaşlar. Yedim. Wow, çok güzel yapmışsın Reyyan.
Hmm, ellerine sağlık Nihan.
Bayağı geliştirmişsin kendini.
Hmm, çok güzel, çok güzel. Hadi gidelim. Üst katı çok merak ediyorum. Oradaki gizemler mi var? Hiç çıkmadı.
Evet. Hadi gidelim arkadaşlar. Üst kata gerçekten geleli hiç çıkmamıştık. Sadece alt katta müşterileri tutuyorlardı. Ve ben gerçekten bunu çok yani neden acaba diye düşünüyordum.
Çok garipsiyorduk ve çok istiyorduk. Birazcık bakmıştık. Üst kat kapalı gibi bir şeye bakalım.
Hadi gidelim.
Hadi gel.
Üst katı kilitliyorlar normalde ama bir bakalım.
Aa, yarısı açık kalmış.
Aa bir bakalım dur. Aa. Arkadaşlar ıh, geçtim. Evet oldu arkadaşlar. Bu arada ooo, burada bir sürü dolap var ve hepsi yiyecek dolabı. Arkadaşlar bu da ne?
Wow, çok güzel.
Arkadaşlar bunu biz daha önce görmemiştik. Bunu neden burada yapıyorlar acaba?
Enerji içeceği dolapları bile var.
Evet.
Bak çok hızlı koşuyorum.
Üst kata normalde müşterileri sokmuyorlar. Acaba burası yeni açılacak bir yer mi?
Bilemedim. Belki şey de olabilir.
Biraz açık büfeye benziyor yalnız.
Evet, açık büfemsi bir şey. Burada bir şey var.
Buna bakayım. Ay! Zıplatıyor bu bizi. Reyhan, kafamı çarptım.
Ay ben de.
Arkadaşlar burada ne var?
Burası neresi? Burayı nasıl geçiyoruz acaba?
Wow. Bakalım. Ah, ah sen geçebildin mi?
Yok.
Ay burada çocuk eşyaları gibi bir şey var. Baksana, biniyor, bir şey yapılıyor burada.
Ben gitmek istiyorum. Nasıl gidiliyor acaba?
Benim çantamda bir şey vardı. Belki o olabilir.
Bak bakalım.
Şu olur mu? Ben böyle bir uçan bir şey vardı bende.
Bende de var. Acaba yukarıdan mı çıkacağız?
Bilmiyorum ki. Arkadaşlar çantamızda böyle bir şemsiye gibi bir şey vardı. Bu uçan bir şemsiye. Ben yanıma almıştım niye ne olur ne olmaz diye.
Ben de almıştım. Hadi hemen gidelim.
Şimdi hadi uçalım. Wow, uçuyoruz. Ay.
Wow.
Bir dakika dur. Ben giremedim.
Ay düştüm. Sen de dene.
Aa, aa içine düştüm.
Ben de. Aa, ışınlanıyoruz.
Wow. Nereye ışınlandın? Aa.
Başa ışınlandım.
Nasıl ya?
Bu nasıl olur?
Bir saniye, burada bir gizem var.
Arkadaşlar buna bir şey koymuşlar. Bu ne ya? Çok saçma olmuş bu ne? Çocukların eğlenmesi için mi yapılmış?
Herhalde, baksana girip çıkıyoruz. Böyle değişik bir şey, güzel.
Bence çok eğlenceli ama bayağı güzel. Ama gizemli arkadaşlar. Herhalde burası yapım aşamasında çünkü birazcık dağınık geldi bana.
Nihan.
Evet arkadaşlar bu arada burada fırınlar var. Aa, donat.
Donat. Aynı evdeki gibi mükemmel gözüküyor.
Bir şey soracağım, yoksa donatları buradan mı koyuyorlar? Ay bu değil.
Olabilir. Pizza da var. Çok iyi bir şey.
Evet. Arkadaşlar donatları buradan mı yapıyorlar yoksa çok gizemli. Hayatımda hiç görmediğim bir yer.
Süt de var.
Bence yetiştiremedikleri yerlerde bu var. Oh, o zaman bu gece boluz yani. Çeşmemiz bile var. Su da içeriz. Çok temiz olmasa da.
Ne güzel çeşmemiz var, donatımız var. Ee, neydi onun adı?
Oh, ben burada sonsuza kadar kalırım.
Ekmek. Köfteli ekmeklerimiz var.
Evet arkadaşlar, şimdi burada bir sürü şey var ama diğer odalara bakmadık. Bence diğer odalara da bakalım.
Ha, eşeğimiz var. Çok,
Evet arkadaşlar, diğer odalara bakmadık. Bence diğer odalara da bakalım. Ben çok merak ediyorum.
ben de çok merak ediyorum. Vay.
Aa, bu ne? Dur ya.
Kelebekler var. Akım almış.
Burayı lazerle ışık gibi yapmışlar. Dur geçme. Aa.
Aa!
Arkadaşlar bu ne? Ay sıkıştım. Beni attı. Reyhan orada kaldın.
Hayır.
Arkadaşlar beni bu odaya soktu. Bu darası da neresi? <gasps> Lambalar. <gasps> Yatağa bakın.
Yatak var.
Aa, böyle bir şirin bir yerden hiç böyle bir yer beklemiyorum. Perdeler bak Reyhan, yırtık pırtık.
İnanmıyorum.
Ay cadı kazanı.
Aa.
Aa, yarasa.
Aa! Aa!
Arkadaşlar çok korkuyorum.
Yerde de tablolar var.
Burası da neresi? Aa, kapalı kaldım.
Neredesin?
Kapalı kaldım.
Aç, aç, açıl. Açılmıyor.
Ee, e, açıldı.
Açtım. Oh.
Ah, arkadaşlar çok korkuyorum.
Bence biz buradan kaçalım.
Kaçalım. Ay açılmıyor.
Bir ses mi duydum ben?
Saklan. Saklan. Ay, saklan saklan. Çabuk.
Buralardan bir yerlerden bir ses geldi. Hemen bakmam lazım.
Ay geliyor.
Açık kapı açık.
İnşallah beni görmez. Koltuğun arkasında. Orada.
Kim var orada?
Çok korkuyorum.
Kim var orada? Nerede bu? Sesler geliyor.
İnşallah beni bulmaz. Arkadaşlar inşallah beni bulmaz.
Yok. Kimse yok. Herhalde yanlış gördüm. Mesaiden dolayı bugün çok yorulmuştum. Gideyim bari. Ben de yanlış görüyorum ya. Neyse hadi gideyim bari. Bugün mesai çok uzundu. Belki ondandır.
Arkadaşlar şimdi gitti. Acaba Reyyan ne durumda? Çok korkuyorum. Az kalsın bulacaktı. Bu sefer çok yaklaşmıştı. Reyyan, Reyyan.
Çıktım. Ah, ah, gitti mi?
Gitti gitti.
Kapatalım. Hadi gidelim biz buradan. Çok korkuyorum.
Ben de çok korkuyorum. Ay, ay, ay. Gel Reyyan, şurada biraz soluklanalım. Çok korktum. Bu sefer çok yaklaşmıştı çünkü.
Ben de. Şurada bir tane daha oda var. Orayı da gezelim.
Bence de gezelim. Burası da neresi? Ya burası çok boş.
Yatakhane. Ama bomboş.
Evet. Şuraya iki tane yastık ve yorgan mı atsak ya? Bomboş buralar.
Evet ya. Kesinlikle bence de. Hadi gidelim bari şuraya iki tane yastık yorgan atalım.
Evet. Ben yastık getirmiştim. Sen de yorganla getirdin değil mi?
Aynen. Hadi hemen yerleştirelim.
Evet. Ben çok korkuyorum. Hemen uyuyalım, sabah olsun.
Oh, sonunda oturduk.
Evet, sonunda oturduk. İnşallah güvenlikler gelmeden bence yatalım uyuyalım. Burası da güvenli yani. Bakın burada kapı var yani. Bence çok gelmezler buraya.
Bence de. İnşallah gelmezler. Çok korkuyorum. Hadi uyuyalım.
Hadi uyuyalım. Allah rahatlık versin.
Sana da
Kazamız mübarek olsun. Bu iyi geceler.
iyi geceler.
Hop piş, hop piş, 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 piş. Ay, ay bölüm ya. Bütün gece aradım durmadan. Şu hırsız mıdır nedir? İkide bir sesler getirdi zaten. İnşallah birisi girmemiştir ya. İkide bir görmediğim şeyleri gördüm. Neyse şurada birazcık uyuyayım. Sabah oldu. Dükkanın sahipleri de açar herhalde. Ben şurada biraz kıvrılıp uyuyayım şu odada. Zaten bir şey de koymamıştım. Ay. Oh. Arkadaşlar kaçalım. Aa.
Aa,
Ya gerçekten beni çok yanlış anladın. Ee, polis amca.
polis amca deme bana.
Reyyan neredesin?
Aa, kaçın.
Aa! Arkadaşlar ben kaçtım ama Reyyan'a ne oldu? Şuraya geçeyim. Oh, paçayı zor kurtardım. Arkadaşlar uyurken insan uyandırılır mı? Nasıl, nasıl odamıza geldi? Of, inşallah Reyyan'ın başı dertte değildir ya. İnşallah Reyyan'a bir şey olmaz.
Aa, Nihan, Nihan, Nihan çabuk kaçalım.
Evet arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı.
Bizim bugünkü videomuz bu kadardı. Kaç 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 kaç.
Kaç kaç.
Geliyor.
Kanalıma abone olmayı unutmayın.